Hanımlar beyler, Süper Köpek T V'de bir video daha karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanala yeniden hoş geldiniz. Ben uzman eğitmen Can Güler. Bugün videomuzda farklı bir yerdeyiz. Çok sevdiğim bir abimle tanıştırmak istiyorum sizi. Aynı zamanda uzun zamandır aklımda olan bir proje vardı. Acaba bu projeyi nasıl yapabiliriz? Onun üzerine bir konuşacağız, değerlendireceğiz. Kendisinin de fikirlerini alacağız. Şu ana kadar gelip de boş çıktığım hiç olmadı. Kendisi bir devlet sanatçısı. Atadan kalma bir zanaati devam ettiriyor. Kendi tasarladığı bıçakları özel siparişler üzerine, özel tasarımlar üzerine değerlendiriyoruz. Ondan sonra geliyoruz, bakıyoruz, diyoruz ki burası olmamış, burası olmamış. Serkan abi diyor ki sen benden iyi mi bileceksin lan diyor. <laughs> Ben yaptıysam olmuştur diyor ve hakikaten oluyor. Sonrasında değişik testleri oluyor. İşte demire vuruyoruz, betona atıyoruz, işte ne bileyim kemiğe vuruyoruz, taşa vuruyoruz falan. Bakıyoruz kırılmıyor, etmiyor, çizilmiyor, hiçbir şey olmuyor ve hala kesmeye devam ediyor. Zaten bu videonun içine de bol bol bu bıçakların nasıl test edildiği ile alakalı olarak da görüntüler koyacağım. İnanılmaz bir atölye. İnsanın geldiği zaman demir dövesi geliyor.
Bol bol da dövüyoruz zaten.
Dövüyoruz. Abi bir laf vardır. Demirciler demir döver ocakta diye. Bilir misin o türküyü?
Bilirim, şarkının gerisi de mevcut tabii ki.
Evet.
Ya buranın esprisi şu şimdi.
Rahmetli Ankaralı Mahmut.
Metalurji malzeme mühendisiyim. Yıllarca savunma sanayi yönelik işte işler yaptık, laboratuvar kurulumları. Yani malzemenin, metalin artık içinden girdik, çıktık ama işte ata zanaatı bir yerde çektiği için mevcut teknik bilgiyi bu zanaatta yeni tasarımlarla, yeni işlerle, işte yeni bir keyifle yürütme derdindeyiz. Ha, bu ticari bir faaliyet mi? Değil. Çünkü bu bir hastalık. Metal tozunu bir kere yuttuk. <clears throat> Yuttuğumuz toz üzerinden de artık zanaatı yürütüyoruz. Uluslararası çalışmalara imza atıyoruz. Çelikteki en önemli şey olan ısıl işlem. En büyük artımız bu. Bu çeliğe su verme dediğimiz olaydır aslında.
Evet.
İşte atalarımızın zamanında yaptığını şu an biz yeni nesil, yeni teknolojilerle yürütüp en iyi nasıl yaparız derdindeyiz. Tabi bu esnada farklı tasarımlar, farklı modeller, yani tamamen bir keyif atölyesi aslında burası. Sen de her geldiğinde keyif alıyorsun.
Yaz.
Abi bu ne, bunu keseyim, bunu kırayım, abi bunu buraya fırlatayım falan.
<laughs> Ama çok eğlenceli oluyor kıymetli abonelerimiz.
E amaç da o.
Ya biz de uzun zamandır diyorduk ki ya zaten Halil Hoca istiyordu, ben istiyordum. Diyorduk kendimize özel bir tasarım yaptıralım. Daha öncesinde belki bazılarınız görmüştür. Benim şöyle şirin, pamuk şekeri gibi cepte taşınabilen minik bir baltacığım vardı. Serkan abimin imalatı. Tabii o böyle değil, daha mat. Neden? Biz arazide falan kullandığımız için böyle parlamasını istiyoruz. Böyle ufak bir kabzası vardı. Takıyorduk kınına. Sonrasında belimizde taşıyorduk. Ceketimizin içinde taşıyorduk falan. Pamuk şekeri gibi.
Halbuki balta.
İşimizi görüyorduk. Halbuki çok kullanışlı bir baltaydı. Dedik ki hocam yanlış anlıyorlar. Serkan abici sen bize gayet temiz duygularla çok şirin bir balta yaptın ama çıkardığımız <laughs> zaman millet diyor ki ne yapıyorsun sen diyor. Biz de dedik ki daha naif, tatlı, güzel bir bıçak yaptırabilir miyiz diye düşündük. Sonrasında ben işte eğitimde kullanıyorum, orada kullanıyorum, burada kullanıyorum. Arazide kullanıyorum, köpeklerimle kampa gittiğim zaman kullanıyorum diye konuştum ve Serkan abi bana birkaç örnek üzerinden gitti. Sonrasında bir model üzerine karar verdik.
Ya şurada bir araya gireyim.
Zaten
Genel kanı şudur. Hani bıçaklar kötüdür, tehlikelidir, kötü insan taşır, şudur budur. Yahu kargo geliyor, kargoyu açacak bir şey lazım. Bir kesici, bir delici bir şey lazım elimde.
çok doğru. Yoksa yok yani.
E, günlük hayatta her zaman lazım oluyor. En kötü senaryoya göre düşünmek lazım yani.
Aynen.
En basit de şudur, hep akla gelir ya işte arabada kaza yaptın, emniyet kemeri sıkıştı, ne yapacaksın? Aa bıçak vardı, sıyırttım işte kurtardım kendimi falan.
Çok doğru.
Bu hakikaten yaşanan bir senaryo. Hani basit küçük bir alet, hani hep salt saldırı ve savunma falan öyle bir edebiyat yok. Günlük hayatta ne yapacağını bilmiyorsun.
Hayır canım.
Dedim ki basit bir kargo gelecek şimdi, onu bile aç- açmak için bir bıçak lazım olacak.
Ya şimdi zaten videoda e, senin çalışmalarını da ben koymak istiyorum müsaadenle de.
Tabii ki.
Mesela bu bana biraz büyük geliyor, tamam mı?
Bazıları büyük sever.
Bazıları büyük sever. Tabii ki bazıları büyük sever. Mesela ben bu lafı şeyde de kullanırdım yani. Ordudayken abi şeyde üst bölgesindeyiz falan. Yüklemişiz çocuğa Bixi'yi, M G üçü. Canı çıkmış. Komutanım diyor çatlayı vereceğim artık diyor. Oğlum diyor bazıları büyük sever. <laughs> Boşver yani. O hesap. Şimdi bu bana, bu bana büyük gelir şimdi.
Onun da gideri var.
Nereme sokayım? Ama kim kullanır abi bunu? Mesela ava giden bir adam mı kullanır?
Ya amaca göre bıçak vardır, amaca göre yani kullanacağın yer vardır. Mesela benim kendime yaptığım bir çalışmaydı. Niye? Çünkü ben arazide hani bir şeyleri kıracağım, parçalayacağım. Hani ne çok büyük ne de hani küçük olacak bir şey lazımdı. Haliyle kendime tasarladım bir şey. Sonra bir baktım ki o amaç için, bu amaç için derken yüze yakın tasarım yapmışım. Yani mesela senin kullandığın minik balta, balta, bıçak, karambit. Üçü bir arada farklı bir konsept. Yani dünyada yok.
Evet.
Ama işte günlük hayatta kullanacağın şeyler biraz daha küçük olacak. Şunu günlük hayatta yanında taşıyamazsın.
Ya mesela ben ilk başta bu demo üzerinden konuştum.
Bu zaten illegal.
Ama Serkan abi dedi ki daha ufağı var. Cebinde taşıyabileceğin daha pratik bir şekilde. Aslında bu da olurdu.
Olmazdı.
Niye olmasın abi?
Günlük hayatta o biraz kaya kıran.
Bu ne bu? Kaya kıran modeli mi? Kaya kırıyor ya. Bıçak Allah'ını seversen. Bir insan kaya kırma. Bir insan niye kaya kırar abi? Arazidesin, kamping yapıyorsun. Bushcraft. Ha, bushcraft ne demek abi bu arada?
Ya bushcraft aslında uluslararası bir tabir. Hani en basit haliyle hani Doğada keyfi hayatta kalma gibi.
Evet.
Hani Survivor gibi falan düşünmemek lazım.
Şey gibi, Instagram'daki doğada kebap yapan dayılar.
Ya
Kampa gidiyor böyle balık tutup tık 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 doğruyor falan yiyorlar. O dayılar mı?
ya onlarınki biraz daha ense kebap işi de hani genel olarak bushcraft'ta hani keyfi olarak minimalize bir ortam yaratıp işte kendim işte hayatımı nasıl idame ettiririm, nasıl bir şeyler yaparım.
Evet.
Hani en basit haliyle keyfi hayatta kalma sanatı gibi bir şey.
Mesela ben dedim ki bu hafta sonu gideceğim. Ihlara Vadisi'nin başından gireceğim, sonunda çıkacağım. Arada da e, bir yerde yarım saat, bir saat, iki saat kamp yapacağım dedim.
İşte elindeki bir bıçakla her şeyi yaparsın.
Evet.
Yeri gelir barınağını yaparsın, yeri gelir işte ateş yakacak objeleri bir araya getirebilirsin. Kendini savunacak bir sistem de yaratabilirsin. Her şey. Yani bıçağın kullanım amacı aslında sonsuzdur.
Evet.
İnsanlık tarihinde de yani her şey o metalle beraber başladı. İnsan o metalle yürüyüp o metalle yolları açtı.
Çok doğru.
O metal sayesinde hayatını idame ettirebildi. Yani bıçak aslında bizim
Gariban da şu anda ekmek doğuruyor ya. Düştüğü hale bak yani.
senaryoyu bilemiyorsun. Yeri gelecek <laughs> ekmek doğrayacaksın, yeri gelecek kaya kıracaksın.
Sen <laughs> E sen diyorsun bu, bu bana büyük mü şimdi?
Ya en kötü senaryo yani. Evet. Günlük hayat için o E D C yani Everyday Carry denilen o uluslararası konsepte uymaz. Sürekli yanında taşıyacağım basit bir şeydir. Bu genelde çakı olur. Çakı biraz daha böyle zarif bir e, kesici alet olarak çıkar. Bazıları da işte yekpare bir bıçak isterler. Bunda da işte küçük bıçaklar ki sekiz on tane bu konseptte bıçak var zaten. Benim sana önereceğim de Pitbull modeli olacaktır.
O zaman şimdi Pitbull modeli dedik ama modelin adı şimdi burada söyleyelim. Kaya Kıran modeli var. Ruşen Ali modeli var. Bir isim söyle abi.
Alparslan, Cengiz Han, Pitbull, Yavru Kurt.
Geçen gün bir tane göstermiştin ya sosyal medya üzerinden, dedim abi köpek balığına benziyor.
O bayağı bir şarttı yani, beyaz köpek balığı.
Güzel, güzel. Beyaz köpek balığı.
İstiyorsan kangal da var.
Şimdi
<laughs> Bazıları bayağı büyük sever.
abi Allah'ını seversen bunu kim alır?
Birisi almak zorunda değil. Ben bunu yapmak istedim ve yaptım. İşin keyfi burada. Ama illaki isteyen birisi oluyor. Çünkü o bir sanat eserine dönüşüyor eninde sonunda.
Abi müthiş bir şey bu. Ama bunu nasıl taşıyacak adam?
E yani. E taşımasın.
Taşımasın değil mi? Allah Allah.
Araziye gittiği zaman oynasın sağa solu, kesip parçalasın.
Değil mi? Ama müthiş bir şey, müthiş bir şeye dönüşür bu yani.
Kesim keyfi muazzam. Evet. Ya metale şekil vermek işte. Bu çok başka bir şey.
Peki uluslararası bıçak tabirleri falan var ya. Bunun uluslararası bıçak tabirlerinde en benzeyeni hangisi? Mesela Afrika'da bir bıçak modeli var.
Ya bu biraz daha Kukri Point dediğimiz e, Güneydoğu Asya formunda bir bıçak formu vardır. Hafif kukri böyle ağız kavisi var.
Evet.
Biraz daha geniştir.
Çok fena.
Bizdeki yatağım, yatağım olarak düşün.
İsmi var mı? Yoksa Kangal falan koyalım bunun adını.
O zaten kangal.
Kangal.
Kesinlikle Türk ismi olacak yani.
<laughs>
O bir kangal yani. Güçlü, vahşi, hantal görünür ama her şeyi yapar.
Her şeyi yapar ya. Ya bir insan bir insan köpekle alakası olmayıp da Kangal'ı bu kadar mı anlatır yani?
Yerli ve milli köpeğimiz. <laughs> Ama kangal.
Ama kangal yani bakıldığı zaman hantal gözükür ama her şeyi yapar. Yerli ve milli köpeğimiz. İşte kıymetli abonelerimiz, bu ufaklığı da bizim için tasarlayacağız inşallah. Kenarı şöyle olsun, orası böyle olsun, burası böyle olsun, kabzası şöyle olsun şeklinde ve bunun adını da Pitbull koyacağız. Neden? Neden Pitbull abi?
Ya Pitbull, hani sevdiğim bir köpek midir? Değildir.
Valla ben de sevmem çok. Ama güzel eğitilir.
Ama Pitbull'un esprisi şu, küçük, şirin ama yeri geldiğinde psikopat, her şeyi yapabiliyor.
Pitbull çok güzel eğitilir bu arada.
O boyuta rağmen içinden bir canavar çıkabilen bir şey.
Bu da bu boyuta rağmen içinden bir canavar mı çıkacak?
Aynen.
Her şeyi yapabilecek mi bu arkadaş da?
Her şeyi yapar.
Vay arkadaş ya.
Yani yeri gelir minik bir levye görevi de görür. Yeri gelir <laughs> tıraş olabileceğin kadar keskin, ustura gibi bir şey de olabilir. Yani günlük hayatta hangi senaryonun karşına çıkacağını bilmiyorsun. Ama Pitbull gibi saldım ve o işi yaptım. Ve o işi yapan bir model.
Ve bunu kullanacağımız şeyle, kınıyla
Aynen. Ki büyük ihtimal Kydex yapacağız onun kılıfında.
şu tarz mı diyorsun?
Aynen.
Böyle bir şey yapacağız. Cebimizde, ceketimizin içinde, belimizde taşıyabileceğimiz, arabamızda taşıyabileceğimiz şirin bir model yapacağız yani.
Aynen. Ve legal.
Ya tabii ki legal ya. Biz illegal adam mıyız abi? Allah'ını seversen. Ve legal. Yani orayı parantez, sanki ben geliyorum abi bize çok özel bir şey lazım.
Yo, şundan dolayı söylüyorum. Şimdi altı bin yüz otuz altı sayılı kanun var. Bunda belirtilen işte özelliklerde bıçakların yapımı, taşıması vesairesi yasaktır.
Evet. Hı hı.
Ama günlük hayatta basit bir bıçak. Yani bu yasal. Çünkü hani bu adam işte buna cinayet işler, şu işler bunu yapar falan diye bir şey yok.
E tabii ki.
Kanuna da uyduğu sürece taşımanızda, kullanmanızda bir sakınca hiçbir zaman yoktur.
Peki abi bir şey sorayım. Hani bunu yasa dışı yapan, hukuka aykırı yapan özelliklerden örnek verebilir misin? Mesela sustalı mı mesela içten çıkıyor ya.
Yok, bu sabit bıçak ama hani çakı konseptinde şeylerde hızlı açılabilen sustalı gibi işte ya da işte flipper ki onları da artık illegal hale getirdiler. O tür çalışmalar yasaktır. Çift taraflı, kanoluklu vesaireli.
Kanoluklu falan olunca değil mi?
Aynen. Aslında o kanoluğu tamamen yanlış bilinen bir doğru yok. İşte kan çıkar falan filan. Halbuki o mekanik mukavemeti arttırmak için kullanılan bir sistemdir. Bir tek Türkiye'de kanun yanlış yorumlandığı için onu öyle yasak hale getirdiler.
Evet. Kopyala yapıştırdır büyük ihtimal abi kanun. Mesela hayvanları koruma kanununda in...
Yo, birisi bunun adı kanolu, demek ki bu çok illegal falan diye bir şey uydurmuş zamanında. Halbuki tamamen mekanik hani kuvvetlere dayanımı için birim alanda maksimum işte yüzey alanı yaratıp enerjinin dağılımı falan, o hafiflik falan bayağı bir etkisi olan bir şey ama Türkiye'de yasak. Neden? Adam işte soktuğu zaman kan çıkıyor, bıt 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 hikaye.
Abi aklıma Celal Şengör geldi ya. Neden biliyor musun? Soruyor ya bir tane kadın webcam'de. İlber Ortaylı nasıl bir insan? Dipsiz kuyu pezevenk ya diyor. <laughs> Ne zaman gitsem bir şey öğreniyorum. Lan gene senden bir şey öğrendim yani.
Ama gene de bana, bana küfür etmesen <laughs> iyi olur.
<laughs> Abi canımsın. Ama bu ne ya?
E öyle ama.
Kanoluğundan bıçak mukavemetini öğrendim şimdi yani.
Yani malzemeyi hafifletmek vesaire de işte bize tabirler yanlış değerlendirilir vesaire. Ya uf, derya deniz gıcık bir konu yani.
Ha peki şimdi benim abonelerim az ama öz.
Kanunlar
Çok tatlı bir kitlem var benim.
en, en güzeli.
Çok güzel. Öyle çerçakal insanlar yok. O insanlarla da işimiz yok.
Şey vardır sende kesin ya. Abi köpek dövüş videosu yayınlasana falan filan diye zıplayan gerizekalılar.
Evet var. Var var. Geçen gün sen
Abi kangal mı döver, işte Dogo Argentino mu döver falan soruları.
böyle bir video yapsana falan diyenler çok var. Geçen gün buradayız kıymetli abonelerimiz. Benim de sık sık telefonum çalıyor ya eğitim için falan. Ben de böyle sinirlendim falan böyle. Serkan abi de diyor ki oğlum niye sinirleniyorsun adama? Adam şey için aradı. Ankara Kazan'dan. Diyor ki havlama problemi varmış köpeğin.
Gerizekalı herif ya.
Diyor ki bir de lafa şöyle başlıyor ya. Hocam Allah günah yazmasın ama ses tellerini kesiyorlarmış bunların. Öyle bir işlem yapabiliyor muyuz falan. Ya şimdi yedi ceddinden başlayacaksın bu adamın yani. Böyle insanlarla karşılaşıyoruz.
Ay ay.
Allah'tan bizde abone açısından böyle insanlar yok.
Abi Türkiye'nin gerçeği, bizde de mesela bazen şöyle bir saçmalık oluyor. Biz burada bir zanaat yapıyoruz. En üst malzemeler, en iyi işçilik vesaire vesaire vesaire. İşte hıyarın biri şey der işte. Abi bana bir bıçak lazım. E amacınız ne? Hani doğa aktivitesi falan mı? Hasmıma soktuğum zaman tek seferde işte öldürecek. Ya diyorum Tatar Ramazan mısın?
Bunu, bunu diyorlar mı?
Aynen böyle bir adama denk geldim. Herif Tatar Ramazan kafasındaydı.
Aa. Aa, ruh hastası.
Var böyle manyak çok.
Abi elime bu geldi ama bu ne ya?
Ha, o ahşap o prototip kesmiştim.
Ahşap bu. Ha, proto önce bunu yapıyorsun sen.
Deneme ürünü. Aynen birebir bütün ölçekleri kontrol edip.
Ama birebir aynısı.
E öyle zaten.
Şeyde. Birebir aynısını yapıyorsun sen.
Aynen.
Ondan sonra bunu metale işliyorsun.
Ya mühendislik, mühendislik aslında şudur. Proje, tasarım, negatif model hazırlanması, akabinde deneme ürünü vesaire. Son yani mükemmel ürüne erişmek için bayağı bir aşamadan geçiyor. Yani yaptık oldu falan diye bir şey yok. İşin içine fazla mühendislik katıyorsun. Hangi çeliği kullanacaksın, hangi ısıl işlem prosesini sergileyeceksin, hangi kabza materyali. Üf, derya deniz.
Abi abonelerimden bahsediyordum. Oldu da abonelerim dedi ki, oha bıçaklara bak ya, ben de yaptırsam mı? Can Hoca'nın pitbull modeli gibi ben de cebimde bir pitbull taşısam ya da bir kangal edinsem falan diye düşündüler.
Kangal mı?
Nereden ulaşıyorlar abi?
Yani Instagram'ımız mevcut.
Instagram'ı söyleyelim mi? Instagram'ımız BUSHCRAFT TÜRK Bıçak Atölyesi.
Bıçağı atölyesi.
Zaten bununla alakalı olarak videonun altında açıklamalar kısmında ben veririm. YouTube kanalımız var mı abi?
Var. Orayı daha çok eğitici, hani bizdeki hobici ve de profesyonel olarak mesleği yapmak isteyen insanlar için oluşturduğum bir kanal vardı. Orada daha çok ısıl işlem vesaire üzerine hani teknik bilgi aktarıyorum.
Abi ben izledim de benim videolar gibi abonen artmaz senin öyle. Ben yarım saat kayış kullanmayı öğretiyorum insanlara.
Abi derdim o değil ki.
Kimse izlemiyor, abone artmıyor. Şimdi diyeceksin ki bak bir bıçak buldum, aha yarıyor diyeceksin. Bak abonen nasıl artıyor yani.
Şimdi kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmak, sağ tıkla şurada şey.
Kanalıma bu... <laughs> Öyle şeyler yok.
Derdin neyse olsundur yani.
Yarım, yarım saat ısıl işlemi anlatıyorsun. Yok şunu anlatıyorsun, bunu anlatıyorsun. Çok kapsamlı bir kanal. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ve Birebir ben şöyle ihtiyaca binaen bir bıçak yaptırmak istiyorum dediğiniz zaman çok fazla alternatifi var ve gelip üzerine çalışabiliyorsunuz. Çok güzel bir ortam var kıymetli abonelerimiz. Mutlaka tavsiye ediyorum.
Ama şöyle de bir şey var. İnsanlar ben şöyle bıçak yaptırmak istiyorum diye kafasındaki projeyle geldiği zaman sonra bambaşka bir projedeki bıçağa sahip oluyorlar.
E öyle oluyor tabii abi. Ben de buraya geldim. Neyle geldim? Bunu, bu niyetle geldik. Galiba bundan olacak.
E çünkü senin işini kafandaki gerçek hayali oluşturacak hani sistemi bu sağlayacak. Ama ben bunu çok sevdim, bu görsel falan. Yok öyle bir şey. Mesela outdoor aktivitede
Ya çok güzel bak. Çok güzel abi. Bayılıyorum. Şuna baksana ya. Ya istiklal ya ölüm yazmışsın. Atına binmiş, şahlanmış Kürşat var. Çine, Çin'e bedel kırkımız. Burada logonu yaptırıyorsun. Başka bir şey de yazdırabiliyorsun.
yani isim de yazılabilir. Çünkü kişiye özel bunlar yani.
Harika, güzel bir şey ama ben bunu kullanamam yani.
El yapımı bıçakta şöyle bir espri var. Yok kullan, ben herkese şunu diyorum. Hani bıçak her şeyle mükemmel.
Ya da bana büyük geliyor yani.
Acımasızca kullan derim. Çünkü sen onu istediğin kadar hırpala, paramparça et. Benim onu ağzını yüzünü toplamam iki dakikamı alır.
Abi Instagram video, videom var bir tane senin de.
Ama kullanın. Hangisi?
Onu kullanabilir miyim ben? Domu, domuz üzerine çalışan bir video var.
Hangisi gibi söylüyor? Ya o çok enteresan bir çalışmaydı. Sahibi domuz avcısı bir abimiz.
Şimdi videoyu ben kullanmayayım. Bana vahşi dersiniz. Siz Instagram'dan arayın bulun o videoyu. Tamam mı? Abi hikayesini anlatır mısın lütfen?
Şöyle anlatayım. Domuz avcısı bir abimiz var.
Evet.
Bu abimiz
Adam C V ile kendisini domuz avcısı olarak mı nitelendiriyor abi?
yani değil de ama domuz avını çok seven bir abimizdir.
Evet.
Geyik boynuzu kabzalı işte böyle süper güzel bir şey istedi. Çok da sevdiğim bir abim olduğu için abi sana şundan yapacağım diye bizim Cengiz Han modelinden yaptım. Yani vitrinlik ötesi mükemmel bir şeydi.
Evet.
Süper hani güzel bir ağız açısı yakaladık onda. İki tane boş pet şeyi devirmeden işte kesebilen ya da işte havaya at havada kesebilen süper keskin bir şeydi. Tabii her e, müşteriye dediğim gibi acımasızca kullanın.
Evet.
Abim biraz fazla acımasızca kullanmış.
Ciddiye almış.
Aşırı. Yani bir WhatsApp'tan bir video gönderdim. Ha ne yolladı ki ya falan. Bir baktım ki vurdukları domuzu işte direkt burundan itibaren çene kemiği, dişi falan dümdüz bıçakla vura vura kesiyor.
Bir de domuzun en sert yeri kafa ve burun kısmı değil mi?
Normalde baltayla yapamazsın.
Öyle derler yani.
Ya burundan ziyade dişe temas ediyorsun ki diş yani en sert yapıdır aslında.
Kemik yani. En sert yer yani. Tabii.
Baktım ki tak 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 kesiyorlar falan filan. Tabii avcı ya.
Tabii.
Yanında arkadaşları var. Nasıl gururla böyle evet BUSHCRAFT Türk Serkan Ustam yaptı bıttıdı bıttıdı. Onun o mutluluğu anlatılmaz.
Evet.
Arkadaşların havasını attı. Tabii ben Allah dedim bıçağı darmadağın etti herhalde. Bir de toprağın üzerinde yapıyor, taşa falan da vuruyor.
Tabii.
Bıçağın ağzında hiçbir şey yok.
Müthiş ya.
O zaman dedim ki evet, ben ısıl işlem olayını aşmışım.
Ya zaten ısıl işlem dediğimiz şeyi yaptıktan sonra
Ha şeyi de düzelteyim, insanlar hani niye domuz parçalıyor falan demesinler. Şimdi domuz avında şöyle bir şey vardır. Siz hayvanı vurdunuz, öldürdünüz ki domuz köylünün bir yerde düşmanıdır yani.
tabii ki.
Onun nüfusunu dengeleyecek bir kurt popülasyonu vesaire, bir yabani hayvan, bir üst yırtıcı olmadığı için de orantısız çoğalıyor. Orantısız çoğaldığı için de Türk köylüsüne de inanılmaz zarar vermekte. Ondan dolayı domuz avı bir yerde hani popülasyonun dengelenmesi için şarttır. Profesyonel domuz avcıları hadi gittik biz domuz vurduk vesaire diye yani orada bırakmazlar.
Hı hı.
Hayvan hani öldü, leş var orada, tamam, o leş o şekilde bırakılmaz.
Tabii.
Çünkü doğaya bir zarardır o, hastalık yayacak, çürüyecek, pislik vesaire vesaire. Onun hemen tüketilmesi lazım.
Hı hı.
Doğaya kaza- kazandırılması lazım. Haliyle avcılar bunu orada parçalarlar. Diğer hayvanlar işte kurdu, tilkisi, sansarı vesairesi, kargası gelsin işte hemen didik didik edip bitirsin ve gitsin.
Evet. Evet.
Leş olarak kalıp işte pislik bir hastalık yayıcı objeye dönüşmesin diye. Yani amaç o. Yoksa hani biz psikopatız, hayvan üzerinde bıçak test ediyoruz aa falan filan değil. Hayvan hakikaten parçalamaları lazım.
Evet. Evet.
Orada bırakamazlar. Evine götürüp de yiyecek halleri de yok haliyle.
Parça Tabii parçalarken de bıçağı kullandılar ve gayet de memnun kaldılar galiba.
Yani ben bile şok oldum açıkçası o videoda da. Neyse yayınlayamam ben onu. Facebook uyarı verdi. Bir daha yayınlarsam bunu <laughs> hesabını kilitleriz diye.
O zaman ben de yayınlamayayım. Başıma bela almayayım, ne işim var ya?
Yani gerçi YouTube'da neler neler görüyoruz da işte.
Neyse. Abi abonelerime söyleyeceğim bir şey var mı? Biz bıçağı yapmaya başlayalım. İçim kıpır kıpır ediyor.
Yani başlayalım çünkü benim için her çalışma yeni bir heyecandır. Hani üstün kere ben aldım, ben yaptım falan filan değil.
Evet.
Kabzası ne olacak, nasıl bir sistem yapacağız. Kişiye özel çünkü aynısından bir daha yap desen mümkünatı yok, çıkmaz. Çünkü o anki ruh haline yansıyor bu.
Evet. Bakalım inşallah çok güzel bir şey yapacağız.
E kötü olma imkanı yok.
E hadi bakalım. Kıymetli abonelerimiz, bundan sonra da yapacağımız işlemleri göstereceğiz videoda. İnşallah beğenirsiniz. Çıkan sonucu inşallah beğeniriz.
Ben beğeneceğim, önemli olan o.
Abi çok sağ ol ya. Bizim de beğenmemiz önemli değil mi?
Hayır.
Ama sen beğenince biz beğeniyoruz zaten.
En iyiye odaklı olduğum için benim beğenmem lazım.
Doğru.
Çünkü kendim için yapıyorum ben bütün çalışmaları.
Abi kendini öyle bir yere konumlandırıyorsun ki kötü bir şey çıkması çok zor ya.
Ya şöyle düşün şimdi, o bıçağı ben bitirdiğim zaman saatlerce emek harcıyorsun. Orada benim logom var. Orada benim ismim var.
Evet.
Şimdi ben bir müzisyen ya da işte bir mimar, ressam vesaire değilim. Hani benim dünyaya bırakabileceğim eser bu.
Evet.
Çünkü yoktan ben onu tasarladım, yaptım. Benim emeğim olaraktan çıkıyor. Üstünde benim logom var. Benim adımı taşıyacak. Senin torununun torununun torunu onu görecek.
Tabii.
Ben yarın bir toprak olup gideceğim. Sen de ölüp gideceksin, o da ölüp gidecek. Ama bu eser kalacak mı? Kalacak. Haliyle o mükemmelliğe erişmek zorunda.
Çok güzel.
Benim ismimi de o şekilde yaşatacak.
Senin de torunların diyecek, bu rahmetli dedemin bıçağıydı falan filan.
Bay- bayılıyorum sana.
Bak hala kesiyor falan.
Bayılıyorum sana adam.
E senin de adın yaşayacak işte. Dedem de işte falan filan.
Dedem de ne adammış diyecekler değil mi?
Ya şöyle derim ben her zaman. Yarın bir gün öldün gittin. Çoluğuna çocuğuna ev bırakırsın, araba bırakırsın. Dakikasında okuturlar.
Evet.
Ama kimse aile yadigarı, işte bir bıçaktır, silahtır vesairedir. Yani önemli bir objeyi aileden dışarı çıkarmaz. Aile içinde kalır ve öyle yaşayıp miras olarak gider.
Evet.
Bu o obje işte. Ama üstünde benim adım da var. Haliyle yaptığım bütün bıçakların sahibi aslında benim. Siz sadece taşıyıcısınız.
Abi çok sağ ol ya. Teşekkür ederim.
Öyle ama
Zilliyetliği bizde. Kullanım hakkı bizde ama mülkiyet sende.
e benim zihniyet farklı.
Mülkiyet sendesin abi.
Evet. Haydi başlayalım o zaman.
Haydi başlayalım o zaman. Biz biraz bıçak yapacağız kıymetli abonelerimiz. Görüşürüz tekrardan.